Favori ısı yalıtım sisteminde kullanılan dübeller, yalıtım levhasının kalınlığına ve zeminin özelliklerine göre seçilmelidir. Yapıştırma işleminden en az yirmi dört saat sonra dübellemeye geçilmelidir. Beton, tuğla, biriket gibi yüzeylerde plastik çivili favori standart dübelleri, brüt beton gibi daha sert zeminlerde çelik çivili favori beton dübelleri kullanılmalıdır. Favori dübelleri için matkapla kullanılacak dübelin çapına ve uzunluğuna uygun delikler açılmalıdır. Favori dübel kovanı açılan deliğe yalıtım levhasına bitişecek şekilde çakılmalı, dübeller yüzeyde çıkıntı yapmayacak seviyede yerleştirilmelidir. Levhaların bir araya geldiği köşe noktalarına ve ortaya iki adet olmak üzere toplam metrekareye altı adet dübel çakılması yeterlidir. Dübellerin çakıldığı noktalar mutlaka yapıştırıcı sürülen yerlere denk gelmelidir. Sadece köşe uygulamalarında sekizden yirmi metreye kadar olan yükseklikte metrekarede sekiz adet, yirmi metre yükseklikten sonra ise on adet dübel kullanılmalıdır.